Anal fissür hastalığının e, tanısının konmasında hekimin hastanın tarif ettiği bu e, defekasyonla provoke olan şiddetli ağrıyı irdelediği zaman aslında yırtılır tarzdaki o tipik ağrının ortaya konmasıyla tanıya son derece yaklaşılmalıdır. İdeal olan proktolojik masasının e, sağladığı uygun pozisyonda tabii ki hasta mahremiyetine de önem verilerek anal bölgenin gözlenmemesiyle e, tanı konması son derece kolaydır. Burada hekimin anal fissür tanısını koyduktan sonra bu fissürü tanımlaması bundan sonraki tedavi basamaklarının e, planlanması açısından da son derece önemlidir. E, makat bölgesindeki anodermdeki bu çatlağın bir akut anal fissür mü veya daha önce belirttiğimiz e, kronik anal fissür zemininde gelişmiş bir skin tag cilt katlantısına sahip olmaması, hipertrofik anal papillanın var olup olmaması da muayene bulgularına kaydedilmesi gerekmektedir. Gene önemli bir hasta grubunu oluşturan atipik yerleşimleri fissürlerin olması e, gene muayene kayıtlarına geçilmesi gerekmektedir. Tanı konmasında ekstra bir görüntüleme tetkikine gerek yoktur. Ancak burada e, hastaların anal fissür tanısı konulduğunda hekimin tecrübesine paralel olarak bazen anal fissürün bir sonuç olabileceği, özellikle atipik yerleşimli fissürlerin altında inflamatuar bağırsak hastalığı gibi başka hastalıkların yatabileceği ya da buna neden olan kabızlığın altında daha önemli bir bağırsak hastalığının ortaya konulması gerekiyorsa bu hastalara anal fissür tedavisini takiben, yara iyileşiminin olmasını takiben kolonoskopik tetkikler istenilebilir. Sağlıklı günler dilerim.